Değerli takipçilerimiz, Bursa'nın İnegöl ilçesinden gelen son dakika trafik haberini sizlerle paylaşıyoruz. Dün gece yaşanan bu olayın detaylarına birlikte göz atalım. Bursa-Ankara Karayolu'nun İnegöl girişinde, saat 22.30 sularında dikkat çeken bir kaza meydana geldi. Bursa'dan İnegöl istikametine doğru ilerleyen iki araç arasında yaşanan bu kazanın ayrıntıları oldukça düşündürücü. 58 yaşındaki Fuat B'nin kullandığı 44 ACB 538 plakalı hafif ticari araç, ani bir şerit değişikliği yapınca, yanında seyreden 18 yaşındaki Mahmut D'nin kullandığı 16 NZ 75 plakalı otomobille çarpıştı. Bu çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobil, refüjdeki aydınlatma direğine çarparak durabildi. Kazada genç sürücü Mahmut D. yaralanırken, olay yerine hemen sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü, ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Bu olay bizlere bir kez daha trafik güvenliğinin ve dikkatli araç kullanmanın önemini hatırlatıyor. Özellikle şerit değiştirme manevralarında çok daha dikkatli olmamız gerektiğini gözler önüne seriyor. Sevgili izleyicilerimiz, trafikte her zaman tedbirli olalım ve kurallara uyalım. Çünkü hayat, hepimiz için çok değerli. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güvenli sürüşler dileriz. İnegöl'den aktardığımız bu haberle ilgili yeni gelişmeler olduğunda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sağlıklı ve güvenli günler dileriz.